Şöyle hemen kalktık. Biraz hızlı vites atıyorum. Aracın ara hızlanmasına bir bakalım. Bak. Hemen alıyor. Hemen alıyor. Arkadaşlar hem güneşli hem rüzgarlı bir günden herkese selamlar. Bugün yanımızda kanalın ilk ticari incelemesi olacak olan Volkswagen Caddy var. Bu Caddy iki sıfır dizel T D I, yüz iki beygir ve iki yüz elli Newton metre tork üreten bir motora sahip araç. Manuel. Benim için özel bir araç çünkü bu araç tam üç yüz kırk yedi binde ve hala motoruna dokunulmadı. Yani herhangi bir işlem görmedi motoru. Sadece rutin bakım, yani periyodik bakımları yapıldı. Zamanında yapıldı ve üç yüz kırk yedi bin kilometreye kadar motorda herhangi bir oynama olmadı. Ve buna rağmen, yani bu kilometreye rağmen performansına siz de şaşıracaksınız. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Desteklerinize, büyümemizde ihtiyacınız var. Şimdi hemen incelemeye başlayalım Volkswagen Caddy'yi. Karşımızdaki Caddy üçüncü nesil bir Caddy. Tasarım olarak yine klasik Volkswagen panjuru önden her şeyiyle tamamen, bakın şöyle tam önden bakıyorum, tamamen Volkswagen. Tabii ki bu araç ticari amaçlı kullanılıyor. Yani bu araç bir ton yük de taşıdı. Bu yüzden biraz yorulmuş bir araç. Tabii ki bakın şöyle ufak tefek vurukları falan var. Dış kozmetik olarak çok bakımlı bir araç değil. Fakat motor olarak gayet bakımlı bir araç. Zaten bize lazım olan da bu. Hemen şöyle içine geçelim. Hızlıca sürüşüne geçeceğim çünkü, çünkü bu araç gerçekten performansıyla, yani bu kilometreye bu performansıyla bizleri şaşırtacağını düşünüyorum. Şöyle klasik Volkswagen direksiyonumuz var. Otomatik, otomatik farımız mevcut ve derinlik, yükseklik ayarlı koltuğumuz. Bakın bu inip binmelerde deforme olmuş. Şu kısımlar görüyorsunuz. İnip binerken deforme olmuş durumda. Bu arada rüzgardan dolayı birazcık ses kötü olabilir. Bu yüzden kusura bakmayın. Şu multimedyayı biliyorsunuz. Golf yedi Comfort Line'larınkine benziyor bu multimedya. Tabii ki Bluetooth özelliğimiz mevcut. Araç Comfort Line paket bu arada. Trendline'dan farklı olarak şöyle göstereyim. Alaşımlı jantlarımız var. Bu kısma gelmişken hemen yüz doksan beş, elli beş, on beş jant lastik kombinasyonuyla geldiğinde görüyoruz. Şöyle sürgülü kapısını açtım. Bu arada bunlarda kronik sürgülü kapı zamanla bozulabiliyor. Fakat bunda bakın yine herhangi bir sorun yok. Açıp kapatırken herhangi bir sorunumuz yok. Bakın Bunlar artık yok. Yani bunlar var ama şu anda yok denilecek kadar az durumda. Tabi zamanla yükleme sırasında eşyalar bunlara zarar vermiş olabilir tahminimce. Bagajını göstereceğim. yedi yüz elli litrelik bagaj hacmimiz var. Bakın hala içinde yine yük var. Toptancı aracı olduğunu buradan da görebiliriz. Bagajını kapatalım. Şöyle bir de aracı arkadan görelim. Şu taraftan görelim. Şöyle bir de yandan görelim. Şuradan geçelim içine. Arkası oldukça geniş zaten. Bu koltuğu ben bilerek ileri aldım. İleri alınca ne kadar genişlediğini de görebiliyorsunuz. Burada yine bardaklık ve tabaklıklarımız var. Şu tarafa geçelim hemen. Şu taraftan da iç kısmı görelim. Şöyle güzel bir konsolumuz var. Şu kısımdan da böyle gözüküyor. Şimdi hemen sürüşe geçeceğim. Çünkü önemli olan bu aracın sürüşü gerçekten. Çünkü üç yüz kırk yedi bin kilometre olmasına rağmen performansında ufak bir kayıp bile yok. Çünkü bakımları zamanında yapıldı. Hemen sürüşe geçelim. Sürüşte görüşürüz. Şöyle hemen aracı çalıştıralım. Tek marşta çalışıyor. Bu güzel bir şey. Şöyle camı hafiften açalım. Tekrar kapatacağız. Sürüşe başlayalım. Manuel iki sıfır yüz ikilik kedimizle sürüşe başladık. Yine her zamanki güzergahımızda Caddy'yi test edeceğiz. Şimdi öncelikle dikkatimi çeken şeylerden biri motor sesi. Yani dizel olmasına rağmen araç yürürken rölantide araç dizel gibi davranıyor, çalışırken dizel gibi davranıyor ama ilerlerken bir dört T S I gibi bir his veriyor. Gerçekten bu böyle, yani sesi azaltılmış bir dizel motor var. Tabii bu araç ticari bir araç ama bunu geniş ailelerde kullanıyor. Böyle toptancılar da kullanıyor. Şu anda amacına uygun kullanıldığı gibi böyle ticari amaçla da kullananlar var. Tabii buna böyle hani binek olarak dedim ya, aileler, geniş aileler binek olarak kullanıyorlar bunu. Otomobil hissiyatı da verdiğinden dolayı binek olarak kullananlar da var. Şimdi araç üç yüz kırk yedi binde dedim. Performansını göreceğiz. Gerçekten arkadaşımın aracı her kullandığımızda, yani bu aracı her bindiğimizde kilometresi sürekli artıyor. Çünkü sürekli aktif kullanılan bir araç. Bu yüzden Performansını kaybetmemesine sürekli şaşırıyoruz hepimiz arkadaş çevresi olarak. Gerçekten bu kilometrelerde, e, diğer araçlar çok fazla, e, performansını kaybetmiş oluyor. Bu arada dizel partikül filtresi sanırım yanıp sönüyor. O da birazdan söner. Tabii bu aracın olmazsa olmazlarından biri şu anda burada. Motor lambamız yanıyor. Bu araçta motor lambası yanmazsa ben buna binmem. Airbag lambamız aracın herhangi bir kazası olmamasına rağmen sensörlerinden dolayı yanıyor. Lastik basıncımız da sürekli zaten sıfırlamamıza rağmen yanıyor. Şöyle yokuştayım. Şöyle üçe düştüm. Hemen şu şekilde aldı. Dip gazda değilim bu arada. Çok güzel bir şekilde yokuşumuzu tırmanıyor. Yani yokuşun ortasında düşükte kaldım ki yokuştaki performansını tam olarak görebilirim. Tabii ki bu araçtan ultra bir yol tutuş performansı beklemiyoruz. Niye? Zaten ticari bir araç. Çok zorladığınızda arkadan savurma, yani arkadan açma yapabiliyor, e, doğal olarak. Aracın yalıtımı konusuna gelirsek yüz hızlarında, yani şu, şu hızlarda, şurada biraz yavaşlayalım. E D S var. seksenlere düşelim. Evet, bu hızlarda, yani az önceki yüz hızlarında araçta rüzgar sesi yok. Arka taraftan bir ses geliyor yani. Tabii bu hızlandıkça artan bir ses. Arka taraftan bir ses geliyor. Şimdi şurada bir sıfır yüz yapacağım. Manuel Caddy ile bakalım kaç saniyede yüze çıkacak. Tabii ki arkamızda kontrol edeceğiz bunu yaparken. Şöyle, şöyle hemen kalktık. Biraz hızlı vites atıyorum. Belki de üçüncü vitese kötü geçmiş olabiliriz. Ve yüz. Yani burada bırakmayacağım, aracın performansını görün diye. Yine hızlı vites attım. Gerçekten hani kilometresine göre konuşuyorum bu arada. Kilometresine göre çok rahat hızlanan, çok güzel giden bir araç. Kesinlikle yokuşlarda, sollamalarda sizi üzmeyen bir araç. Bakın buradaki viraj yine Focus videosunda herkesin viraj değil dediği virajdayız. Caddy ile yüz kırkla dönüyorum. Direksiyon açımıza da bakabilirsiniz. Hani virajın Buraya yine güzergahın şeyini de koyacağım. beşe attım. Aracı çok da zorlamayacağım. yüz altmışlara geldik. Çok rahat geldik hem de. Dediğim gibi şu anda mesela yüz, yüz kırk altı ile gidiyorum. Arka taraftan, belki de kapılardan geliyordur. Arka taraftan bir ses var. Rüzgar sesi geliyor. Ama gerçekten şuralardan, bak bu hızlarda bile çok az ses geliyor. Şu kısımlardan, şu kapı kısımlarından çok az ses geliyor. Bu da gerçekten konfor odaklı olduğunu gösteriyor. Caddy yani otomobil gibi hissettiriyor gerçekten. Bu yüzden hani aileler binek olarak bunu kullanıyorlar. Arkalar makas, hani bağımsız süspansiyon veya torsiyon yok. Biliyorsunuz makas bunlar. Böyle kasislerde çok fazla zıplar, çukurlarda çok fazla zıplar. Bunu biliyorsunuz zaten. Vites geçişleri o kadar rahat ki gerçekten. Yani bir Golf, Polo kullanır gibi bir his var. Yani bu arada aracı da kullandığınızda böyle büyük bir araç kullanıyormuş gibi hissettirmiyor. B segment bir araç kullanıyormuşsunuz gibi gerçekten hissettiriyor. Hani Caddy kullanıcıları bilir. Büyük bir aracın zorluğunu size vermiyor. Hem şehir içi hem şehirler arası. Uzun yolda da çok konforlu bir araç. Bu araçla Bitlis'ten Ankara'ya gittik. Gerçekten hani biraz ön yargılıydım. Nasıl gideceğiz, bizi yormaz mı gibisinden. Ankara'ya gittik. Çok rahat gittik. Yani Mersin otobanına girdik. Biliyorsunuz oralarda yokuşlar çok fazladır. O yokuşlarda bizi hiçbir zaman zorlamadı Caddy. Tabii orada bir kez daha Caddy'ye aşık oldum yani. Volkswagen'in ticarisi de bir başka oluyor. Şöyle yine bir göl manzaramız var. İnsanlar burada gölü izliyorlar. Araç beş ileri. Devir aralıkları çok uygun. Bakın şu an doksanla gidiyorum. bin beş yüz devirde ve araçta hiç motor sesi yok. Dediğim gibi şu arka kısım beni çok rahatsız etti yani rüzgar konusunda, yalıtım konusunda. Arkadan çok ses geliyor. Onun dışında şu kısımlarda, şu kısımlarda, şu kısımlarda ses yok. Az önce yüz elli hızlarında da yine arkadan çok fazla ses geldi. Bu kısımlardan yok denecek kadar az. Hani yok demiyorum ama azdı. Yine başınızı ağrıtmayacak derecede bir ses vardı. Tabii iki sıfır yüz iki beygir yüklenince zorlanmıyor mu? Zorlanmıyor. Neden? Çünkü iki sıfır yani hacim her şeydir gerçekten. iki sıfır hacim aracı çok rahat taşıyor. Bu araç beş yüz kilo yüklüyken de ben kullandım. altı yüz kilo yüklüyken de yine bayırlı yerlerde kullandım.
Gerçekten hani tabii ki performansı ister istemez düşüyor ama iki sıfır yüz iki beygir, yani o yüz iki beygir çekmiyor diye bir şey yok kesinlikle. O iki sıfır aracı çok kolay yürütüyor. Zaten bu amaçla tasarlandığından dolayı o iki sıfır düşünülmüş. Araç yüklüyken de çeksin. Tabii ki yüz iki beygiri koyduğunda adam, e, yüke dayanılmaz bir Caddy yaptığını düşünmemiştir herhalde. iki sıfırı da o yüzden oraya koymuştur. bir sıfır T S I'ları falan da var. Onlar ülkemizde çok fazla tutulmadı. iki sıfırlar çok fazla tutuldular tabii ki. Aracın malzeme kalitesinden bahsedeyim. Şuralar sert plastik, şuralar sert plastik tabii ki. Ama gerçekten kalitesiz hissettirmiyor. Yani buna şu ortama oturduğunuzda kalitesiz bir araç kullanmıyorsunuz. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Bu motor arızalanması da sanırım birkaç sensöründe sorun var. O yüzden yanıyor. Yani bakın bir Caddy daha gidiyor. Trendline Caddy bu. Bu Comfortline. Bu birkaç sensöründen dolayı yani tam bir teşhis koyamadık bu motor lambasına. Sensörlerden olabiliyor. Kronik bazı sıkıntılar olabiliyor. Bu arada kronik demişken bu araçların tabii dışını anlatırken de söyledim. Sürgülü kapıları kronik olarak, yani kronik bozuluyor. Ama yine de iyi bakılınca gördüğünüz gibi herhangi bir sorun olmuyor. Aracın süspansiyonları ne sert ne yumuşak. Yani tam amacına uygun tasarlanmış. Süspansiyonlar işini çok güzel yapıyor. Size rahatsızlık vermiyor. Yine konfor odaklı. Şöyle anlık yakıt tüketimini alacağım. Bak ayağım gazda değil, debriyajda değil, frende değil, hiçbir şeyde değil. Araç beşinci viteste, boşta da değil. Sıfır tüketimle gidiyoruz. Aracı boşa çektim. Bakalım. sıfır nokta yedi oldu. Bunun nedenini bir türlü tabii ki çözemedik. Yine bunu paylaşacağım. Bakalım bunun nedeni ne? Şöyle tekrar beşe attım. Yokuş aşağı aracı bırakmış durumdayım. Leon'da bayağı hızlı gidiyor. Şöyle aracın bir ara hızlanmasına bakalım. Şöyle mesela düşelim. Şunu tekrar hıza alalım. Hıza alalım. Mesela altmış hızlarındayım. Dördüncü vites. Şöyle üçe düştüm biraz daha. Şöyle elli hızlarında mesela aracın ara hızlanmasına bir bakalım. Bak. Hemen alıyor. Hemen alıyor. Yani bunun performansıyla ilgili gerçekten hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. yüz iki beygir az mı? Hayır, yüz iki beygir gerçekten az değil.
Şöyle tekrar her zamanki güzergahımızdan devam edeceğiz. Şu anda mesela üstte fren yapıyorum. Arka taraf çok fazla zıplıyor. Şöyle anlayabilirsiniz bak. Bayağı bir zıplıyor arka taraf. Araçta start stop özelliği var. Otomatik far var. Comfortline çoğu şeyi sunuyor. Tabii opsiyon isterseniz koltuk ısıtma gibi bazı özellikleri de opsiyon olarak alabiliyorsunuz. Büyük jant gibi bunları alabiliyorsunuz. Araç bu arada iki bin on altı model. iki bin on altıdan bu yana tek kişiden kullanılıyor. Sıfır alındı iki bin on altı yılında ve hala aynı sahibinde. Ve dediğim gibi periyodik bakımlar dışında araç sanayiye gitmedi. Motorunda herhangi bir sorun mu oldu? Hayır. Motorunda ne bileyim kilometresinden dolayı artık yorulmuş, yorulmuşluk mu oldu? Hayır. Hiçbir şekilde sanayiye gitmedi. Bu yüzden bence özel bir araç. Benim için özel. Şu vites konumunun biraz daha yukarıda olmasını isterdim. Hani tabii ki bence benim, e, görüşüme göre biraz otomobil gibi olsun istemişler. Fakat şu kısımlarda olsaydı, yani transporter misali olsaydı daha güzel olurdu. Tabii şimdi diyeceksiniz üstte istiyorsan git transporter al, ama transporter da büyük tabii ki. Onda büyüklüğü çok net hissedebilirsiniz. Şöyle yine bir ara hızlanma yapacağım. altmış dokuz hızlarında, yetmiş hızlarında bastım. Çok rahat götürüyor yani. Hiçbir şekilde performansından şüphe etmeyin. Aracın direksiyonu çok net değil. Hani hemen yanıt vermiyor. Fakat sizi de yola koymaya her zaman uğraşıyor. Şöyle beşe çektik tekrar. Manuel o kadar zevkli ki yani gerçekten otomatik araç kullanıyorum. Toyota Corolla otomatik. Bu araç arkadaşım getirdiğinde sürekli ondan alır kullanırım yani. Şu şununla oynamak hani gerçekten çok zevkli. Siz ayarlıyorsunuz yani, tüm kontrol sizde, direksiyon sizde zaten. Direksiyon sizde olmasa sıkıntı. Direksiyon sizde, vites sizde, gaz sizde. Hani artık biraz robotik olmaya başladı araçlar. İnsan bunları özlüyor, böyle manuel araçları birazcık özlüyor. Şöyle ikiye çektim. Bak mesela otuz sekiz hızlarında devrini almışken bastım. Şöyle çok güzel bir şekilde yürüyor. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla içerik için takipte kalın. Bu tarz içerikleri kanalımı ziyaret ederek bulabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum.